Onlar ülkelerinden çok uzakta eğitim alıyor. Ancak her şeye rağmen sığınacakları güvenli bir limanları var. Hemen yanı başlarındaki Türkiye.
Suriye'deki iç savaştan kaçarak Türkiye'ye sığındılar. Milli Eğitim Bakanlığı'nda SURİYE sığınmacıları eğitimden eksik kalmaması için kendi okullarını açtılar. Biz de Ankara'daki Fatih Sultan Mehmet İlköğretim Okulu'ndayız. Burada öğle saatlerinden sonra Suriyeli öğrenciler eğitim alıyor.
Suriyeliler için özel eğitim veren kamplarda ve geçici eğitim merkezlerinde 190 bin, devlet okullarında ise 40 bin olmak üzere yaklaşık 230 bin Suriyeli öğrenci yeni eğitim öğretim dönemine ülkemizdeki öğrencilerle birlikte merhaba dedi. Milli Eğitim Bakanlığı ile UNICEF Türkiye temsilciliğinin işbirliğiyle il eylem planı tanıtıldı. Plan çerçevesinde ülkemizde eğitim gören Suriyeli çocukların her türlü ihtiyaçlarının karşılanması için harekete geçilecek.
Kendi okullarımızı ikili eğitim yapmayan, tekli eğitim yapan okullarımızı 14.30'dan sonra Suriyeli öğrencilerin ve gönüllü Suriyeli öğretmenlerin hizmetine açtık. Ancak Türkçe mecburidir burada. Yani haftalık ders çizelgelerinde 6 saat Türkçeyi mecburi hale getirdik ve öğretiyoruz.
Bu öğrencilerin eğitimleri gönüllü 6 bin öğretmen tarafından sağlanıyor.
What is your name?
My name is Ahmed.
Ahmet. Eh, where are you from?
I'm from Iraq. I speak a little Turkish, yeah. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
UNICEF, Suriyeli öğrencilere kırtasiye malzemelerinin de içinde bulunduğu bir çanta hediye etti.
Bunu verelim. Al. Gidik.
İsmini öğrenebilir miyiz?
Evet Yahya.
Suriye'nin hangi şehrinde oturuyordunuz?
Halep'te. Savaş vardı ya, savaştan korktum. Oraya geldim. Oraya savaş yok da o yüzden geldim.
Kimle geldin?
Anne, baba, ailesi hepsi geldim.
Kaç kişisiniz ailecek burada?
Altı kişi.
6 kişi.
Bir kızı, e, dö- üç oğlan, bir anne baba.
SURİYE bombat çok çok ya abi at bu at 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 yani bombat çok SURİYE yani yani rahmet yani bitti. Savaş çok çok çok.
Bitince gideriz. Bir de komşu bize geliyor. Biz böyle oynuyoruz. Gelince ben onlara yemek yapıyorum, çay yapıyorum. Gidi, geri geliyorlar. Ben de geri çay yapıyorum.
Öğrenciler savaştan uzak güvenli bir ortamda eğitim alıyor. Bundan dolayı da kardeş gördükleri Türkiye'ye teşekkür ediyorlar.